Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Özellikle tabii kulüp başkan adayları ile ilgili haberler var ama transfer iddialarında da yer vermiş gazete. Adaylar farklı, hedefler aynı. Sarı Kırmızıların gündeminde sözleşmesi sezon sonunda bitecek iki orta saha var o isimlerde. Biri Elneny, ikincisi de Seri. İki ismi de yakından biliyoruz. Elneny Beşiktaş forması giymişti. Seri de zaten Galatasaray'da forma giymişti. Şöyle detaylarına bir bakalım. Başkan adaylarından Eşref Hamamcıoğlu'nun futbol aklı Cenk Ergün de, Metin Öztürk'ün futbol aklı Levent Nazifoğlu da şimdiden transfer için kolları sıvadı. Üstelik iki ismin görüştükleri oyuncular bile aynı. Daha önce Galatasaray forması giyen ve sezon sonu Fulham'la kontratı bitecek olan Seri ve Beşiktaş'ın eski oyuncusu Arsenal'a veda etmeye hazırlanan Elneny'nin bonservisleri bedelsiz olarak transferleri düşünülüyor. İki oyuncuyla her iki başkan adayı da yakın temasta şeklinde bir iddia ortaya atmış gazete. Takımdan haberler var. Torrent tecrübeye güveniyor. Oyuncularıyla bir toplantı yapan Aslan Hocası Torrent son maça kadar tüm şansımızı zorlamak ve her sınavı kazanmak zorundayız dedi. Tecrübeli teknik adam kalan bölümde tecrübeli isimlerle sahaya çıkmak istediğini de özellikle belirtti. Taraftarların, camianın aksine aslında biraz da istedikleri ya da bitirebilecekleri yerde bitirmek için sezonu daha tecrübeli isimlerle sahada olacağını bundan sonrası için söyledi. Cicaldau'da sürpriz bir gelişme var. Galatasaray'da performansı yeterli görülmese de Sampdoria'nın Cicaldau'ya olan ilgisi her geçen gün artıyor. İtalyan kulübünün seçime rağmen mevcut yönetimle bonservis konusunu görüşmek üzere bir kez daha temasa geçtiği öğrenildi. Bakalım Sampdoria'nın ilgisi var oyuncuya. Bundan sonrası için nasıl bir süreç işleyecek? Marcao'dan kötü haber başlığı. Altay maçında 55'te sakatlanıp oyundan çıkan Marcao'nun sağlık durumu ile ilgili olarak sarı kırmızı takımdan açıklama yayınlandı. Sol arka adelesinde ağrı hisseden Marcao'nun yapılan MR tetkiklerinde orta düzeyde zorlanma tespit edildi ve tecrübeli savunma oyuncusunun tedavisine başlandığı duyuruldu. Galatasaray'da hazırlıklarını yine sürdürüyor Sivas karşılaşmasını ve kaldığı yerden başını atmış gazete. Cimbom Sivas maçı hazırlıklarına bir günlük iznin ardından yeniden başladı. Antrenman ısınma ve çeviklik hareketleriyle başladı. Ardından sakatlık önleyici bir çalışma gerçekleştirildi. Dar alanda top kapma pas çalışmasıyla devam eden antrenman hücum organizasyonları ve dar alanda gruplar halinde çift kale maçlarla tamamlandı. Hazırlıklar Galatasaray'da Sivas karşılaşması öncesi bu şekilde.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan Seri ve Elneny bombası.
Önceliği orta sahaya ve bonservis sorunu olmayan oyunculara veren iki başkan adayın gündeminde yolu daha önce Türkiye'den geçmiş iki isim var. Bunlardan biri Beşiktaş'ta kiralık olarak görev yapan ve bu sezon özellikle son haftalarda Arsenal'de yeniden forma şansı bulmaya başlayan Muhammed Elneny var. Devre arasında da Galatasaray'ın gündemine gelen ancak İngiliz kulübüyle bağlarını koparamadığı için alınamayan 29 yaşındaki Mısırlı futbolcunun kontratı bitiyor. Elneny cephesinde Türkiye'ye transfer düşüncesine oldukça sıcak bakılıyor. Tecrübeli futbolcu İngiltere'ye veda etmesi halinde Galatasaray'a imza atabilir. Elneny ile birlikte orta sahaya düşülen bir diğer oyuncu Galatasaray'ın formasını geçmiş dönemde kiralık olarak giyen Jean-Michel Seri. Teknik direktörlük koltuğunda otururken Fatih Terim'in tekrar kadrosunda görmeyi çok istediği 30 yaşındaki futbolcu bu sezon Fulham'ın yeniden Premier Lig'e dönme hedefinde en önemli katkı yapan isimlerden biri oldu. Seri'nin sözleşmesi de bitiyor. Ancak durumu Elneny'den biraz farklı. Fulham tecrübeli futbolcuyu kadrosunda tutmak isterse kontrat uzatma opsiyonuna sahip. Seri'nin yeniden Galatasaray'a dönüş düşüncesine yeşil ışık yaktığı ancak Fulham'ın kararını beklemek üzere süre istediği öğrenildi. Peki dostlar, bu transferler hakkında sizin fikriniz nedir? Seri ve Elneny'yi Galatasaray'da görmek ister misiniz? Muhammed için de son tarih 1 Temmuz. Galatasaray geçen sezonun devre arasında Mısır ekibi Zamalek'ten kiraladığı Mustafa Muhammed'in bonservisini Aralık ayında almıştı. Yapılan anlaşma gereği ise Sarı Kırmızıların 4 milyon doları 1 Temmuz'a kadar Zamalek'e yatırması gerekiyor. Mısır temsilcisi de Galatasaray'dan sürekli olarak oyuncunun bonservisinin yatırılmasını talep ediyor. Mısır basında paranın yatırılmaması halinde Muhammed'in bir başka takıma satışına izin verilmeyeceğini duyurdu. Mısır'da yapılan bir haberde şu şekilde ifadelere yer verildi. Zamalek Kulübü'nün Galatasaray'la yaptığı sözleşme önümüzdeki Temmuz'dan itibaren bu tutarın ödeneceği yönünde. Bu da Zamalek'in şu anda bu paradan yararlanamayacağı anlamına geliyor. Zamalek yetkilileri ise tüm anlaşmayı ve FIFA yönetmenliği yeniden gözden geçiriyor. Zamalek Kulübü'nün yönetimi Mısırlı başarılı forveti Mustafa Muhammed'in bonservisine ödenmeden Galatasaray Kulübü'nü oyuncuya başka bir takımı sattırmamakla tehdit etti. Zamalek Kulübü'nün Galatasaray'dan bu miktarı talep etmesinin sebebi Sporting Lisbon ile Maritimo'ya verilen cezayı ödeyebilmek. Ayrıca yeni transferler için kaynak oluşturmak. Bu sebeplerden dolayı Zamalek parayı şu anda almak istiyor. Galatasaray'da da Rudi Garcia sesleri. 30 Nisan Cumartesi günü yapılacak seçim öncesi Galatasaray'da heyecan artarken başkan adayları Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk de çalışmalarını sürdürüyor. Kulislerde başkanlığa bir adım daha yakın gösterilen Eşref Hamamcıoğlu seçimden zaferle ayrılırsa takımın başına yabancı bir teknik adam getirecek.
Torrent'le yola devam etmeyi kesinlikle düşünmeyen Hamamcıoğlu'nun listesinde ilk sırada Daniel Farke olduğu söyleniyordu. Ancak Eşref Hamamcıoğlu yaptığı açıklamada Daniel Farke ile görüşmedik, hiç konuşmamız dahi olmadı. Yazılanları ben de sizin gibi gazetelerde görüyorum açıklamasını yaptı. Eşref Hamamcıoğlu'nun listesinde Rudi Garcia olduğu söyleniyor. 58 yaşındaki Fransız hoca son olarak Lyon'da görev yaptı. Lyon'da yaklaşık 2 yıl çalışan Garcia 1.88 puan ortalaması yakaladı. Daha önce Marsilya, Roma, Lille, Saint-Étienne'in başına yer alan Garcia 2010-11 sezonunda Lille ile Fransa şampiyonluğu yaşadı. Hamamcıoğlu'nun futbolun başına getirilmesi beklenen Cenk Ergün seçimden istenen sonuç çıkması durumunda önümüzdeki hafta hemen görüşmelere başlayacağı gelen bilgiler arasında. Mayıs 2001'den bu yana boşalan Rudi Garcia'nın Galatasaray'dan gelecek bir teklife nasıl yaklaşacağı merak konusu. Domènec Torrent'in de yeni sezon dosyası hazır. Seçimin hemen ertesi günü Sivasspor'u ağırlayacak olan Sarı Kırmızılar'da Torrent hem yeni başkanı 3 puanla karşılamak hem de kendi döneminde ilk kez, sezonun genelinde ise ikinci kez üst üste 3. maçını kazanmanın hesaplarını yapıyor. Metin Öztürk de Eşref Hamamcıoğlu seçilmeleri halinde teknik ekiple devam etmeyi düşünmediklerini ifade etseler de takımda kalmak isteyen 60 yaşındaki çalıştırıcı bu düşünceyi kırmakta kararlı. Dosyasında 3 ana başlığın bulunduğu öğrenen Torrent, gelecek gidecek oyuncular ile transfer edebilecek isimler, altyapıda beğendiği ve A takımda görev alabilecek gençler ile Galatasaray'ın futbol yapılanması hakkındaki görüş ve fikirlerini yeni yönetime sunacak. Galatasaray'da da Torrent tecrübeye güveniyor. Galatasaray'ın ligde Sivasspor ile oynayacağı maçın hazırlıkları devam ediyor. Geleceği konusundaki belirsizlikler süren Domènec Torrent, kalan maçları maksimum puanla bitirmenin hesapları içinde. Oyuncularıyla dünkü antrenman öncesinde bir toplantı yapan İspanyol çalıştırıcı, son maça kadar tüm şansımızı zorlamak ve her sınavı kazanmak istiyoruz. Rakiplerimiz puan kaybettiğinde ligi çok daha iyi yerde bitirme fırsatı ortaya çıkacak. Bu şansı geri çevirmemeliyiz ifadesini kullandı. Bu arada Torrent'in ligin kalan bölümünde de işini şansa bırakmak istemediği, bu nedenle tercihini yine tecrübeli futbolculardan yana kullanacağı öğrenildi. Sarı Kırmızılı kulüpte bir yıl daha sözleşmesi bulunan Torrent ise kontratını burada tamamlamak istiyor. 30 Nisan'daki seçimde başkanlık için yarışacak olan Eşref Hamamcıoğlu Metin Öztürk de son günlerde yaptığı açıklamalarda Torrent'e açık kapı bıraktılar. Yabancı hocayla çalışmak isteyen Hamamcıoğlu özellikle tazminat şartları nedeniyle Torrent'le masaya oturmaya hazırlanıyor. Öztürk ise projelerini beğenmesi ve kendisini ikna etmesi halinde Torrent'le devam edebileceğini, aksi takdirde yerli hoca istediğini söyledi. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.